Evet değerli Ege TV izleyenleri, bir gündem özel programında daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Keskin. Efendim öncelikle hoş geldiniz İzmir'e.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim ayağınızın tozuyla İzmir'e geldiniz. Aslında İzmir'e de sık sık geliyorsunuz. Öncelikle İzmir'i nasıl buldunuz?
İzmir Cumhuriyet Halk Partisi açısından önem taşıyan bir ilimiz. Daha doğrusu Türk demokrasisi açısından çok önemli bir ilimiz. Demokrasi yaşamımızda İzmir'in geçmişte çok önemli bir işlevi olmuştur. Demokrat Parti'nin kurulduğu günden bugüne de. Biz geçmişte de biliyorsunuz burada çok başarılı sonuçlar elde ettik. Örgütümüz bu gelişimde daha canlı, daha diri buldum. Çok sayıda aday arkadaşımız var. Hem belediye başkanlığına hem belediye meclis üyelerine. Arkadaşlarımız uzunca bir süredir alandalar, meydanlardalar, çalışıyorlar. İnsanlarla direkt ilişki kuruyorlar. Parti tabanımızda, yurttaşlarımızla bağlantılarını geliştirerek kendileriyle ilgili uygulanacak yönteme göre adaylık konusunda başarıyı yakalamaya çalışıyorlar. Bütün bu gayretler, çabalar Cumhuriyet Halk Partisi'ni İzmir'de daha canlı, daha diri hale getirmiş. Bugün de biliyorsun bir etkinlik düzenliyoruz. <clears throat> İzmir'in değişik yerleşim alanlarında Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolmuş, farklı siyasi partilerde geçmiş siyaset yapan 6.000'e yakın yurttaşımız, hemşerimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin saflarına katılacaklar. Bu tablo bile İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar canlı, ne kadar diri olduğunu ve insanımız açısından Cumhuriyet Halk Partisi'nin cazibesini ve çekim merkezi olma özelliğini kaybetmediğini açıkça ortaya koymaktadır.
Peki Sayın Keskin, herkesin kafasında şöyle bir soru var. Efendim aday adayları artık ortaya çıktılar ve adaylık sürecini bekliyorlar. Peki Cumhuriyet Halk Partisi olarak günlerden beri çok konuşuldu. Nasıl aday belirleyeceğiniz. Bu hafta içinde il başkanınız Ali Engin bir açıklama yaptı ve telefonla anket yapacağız dedi. Herkes bu sistemi merak ediyor. Efendim bu sistem nasıl işleyecek?
Aslında tek yöntem uygulamıyoruz biz. 12 Eylül hareketinden sonra Türkiye'de demokratik yaşamımıza elitçi ve seçkinci bir anlayış hakim oldu. Demokrasilerde insanların kendisini temsil edecek kişileri seçmeleri esastır. Ama 12 Eylül yapanlar ön seçim sistemini ortadan kaldırdıkları için ön seçim sistemini sanki demokratik yaşamımızda ortaya çıkan olumsuzlukların kusurlu kabahati gibi göstererek maalesef bizim siyasi yaşamımızdan ön seçim sistemi devre dışı kaldı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem Türk demokrasisine katkı yapabilmek hem de parti içi siyaseti, demokrasiyi işletebilmek amacıyla bu seçimlerde çok farklı bir yöntem izleme kararını aldık.
Bizim tüzüğümüze göre adayları belirleme yetkisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisine aittir. Parti meclisimiz bu yetkiyi Merkez Yürütme Kurulu'na devretti ve adayları belirleyip parti meclisine sunma görevini verdi bizlere. Ama bu yetkiyi, bu görevi verirken belli koşullar ortaya koydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacak olan arkadaşlarımızın adaylık belirlemesinin eğilim yoklaması veya kamuoyu yoklaması yapılarak saptanması koşulunu koydu. Biz de Merkez Yürütme Kurulu olarak bu çerçevede hareket etmek zorundayız. Merkez Yürütme Kurulumuz 5 kişilik bir yerel yönetim komisyonu görevlendirdi. Bu komisyon hangi yerleşim alanında adaylarımızı hangi yöntemle belirlemesine ilişkin çalışmalar yapıyor. Komisyon göreve başladıktan sonra il başkanlarımıza birer yazı yazdık, 81 il başkanımıza. Kendilerine dedik ki ilinizin çevresinde belediye seçimi veya il genel meclis seçilecek ilçelerde hangi yöntemle adayların belirlemesine ilişkin ilçe yönetim kurullarının ve oradaki yaşayan kanaat önderlerinin görüşlerini alarak Ankara'ya geliniz dedik. 17 gün süren il başkanlarımızla bir toplantı yaptık.
Efendim o toplantıdan İzmir için ne çıktı?
İl başkanımız, ilçe başkanlarımız yaptığı görüşmelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'de adayları kamuoyu yoklaması yöntemiyle belirlemesini, daha sonra da örgütlerimize bir iç değerlendirme yaparak adaylarımızın kesinleştirilmesi konusunda bir öneri getirdi. Şimdi biz komisyon olarak epeyce bir çalışma yaptık. Geçen parti meclisimizde 295 tane yerleşim alanında Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil edecek olan aday adayı arkadaşlarımızı adaylığa aktardık. Şu anda çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Tabii bir ilde standart tek bir yöntemin uygulaması söz konusu değil. Bu konudaki zaten uyguladığımız yöntemde hem parti tabanının hem de kamuoyunun beklediği, onların beklentisine yanıt verebilecek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni doğru temsil edecek, yaşantısıyla, birikimiyle, donanımıyla, becerisiyle, üretkenliğiyle belediye başkanı seçildiğinde toplumumuzun beklediği hizmetleri üretebilecek insanları yakalama çabası, gayreti, anlayışı içerisindeyiz. O nedenle o yerleşim alanının demografik yapısı, değişik faktörler dikkat alarak orada hangi yöntemi uygulamamız gerektiğinin kararını veriyoruz. Şimdi kamuoyu yoklaması kararı verdiğinizde kamuoyu yoklamasının yöntemini, yapılış şeklini ilgili şirket veriyor, ilgili kurum veriyor. Oranın teknik elemanlarının, kendi görevlilerinin yaptığı çalışmaların sonucunda orada direkt yüz yüze mi görüşme yapılması gerekiyor? Anketörleri gidip deneklerle yüz yüze mi konuşması gerekiyor? Yoksa Başka yöntemler mi uygulanması gerektiği konusunda kurumun yetkilileri karar veriyor. Bazı yerlerde telefonla deneklerle konuşularak sonuç alınıyor. Bazı yerlerde de anketörler o yerleşim alanına giderek yurttaşlarımızla yüz yüze görüşerek elde ettikleri dokümanlara göre sonuç çıkarıyorlar. Yüz yüze telefonda örneğin İzmir'in değişik ilçelerinde, örneğin Karşıyaka'yla yapıyorsa Karşıyaka'nın değişik mahallelerinde, o ilçeye bağlı köy varsa o köylerden denekler seçilerek, nüfus oranına göre denekler seçilerek telefonla görüşmeler yapılıyor. Alınan dokümanların sonucuna göre uyguladıkları bilimsel yöntemlerle orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumunu, gücünü, karşı siyasi partilerden aday olan kişilerin seçime girdiğinde oy potansiyelleri ve bizim adaylarımızın toplumdaki durumunu, gücünü, toplumdaki desteğini saptıyorlar ve bize o sonuçları aktarıyorlar.
Efendim, bir diğer çok konuşulan konu ise anketler. Özellikle yerel seçimlerin daha da yaklaşmasıyla beraber anketler deyim yerindeyse İzmir'de havada uçuşuyor. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticisi olarak son yaptırdığınız bir anket var mı efendim İzmir'le ilgili?
Şimdi bakın, bu konuda <clears throat> maalesef çok yanıltıcı bir takım girişimler var. Bazı kamu araştırmaları şirketleri İzmir'de kendileri kişi veya kurum adına araştırma yapıyorlar. Ama bunun Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç bağlantısı yok. Şu ana kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de herhangi bir adayımızla ilgili herhangi bir ilçemizde bir kamu araştırması yapmadık.
Hı hı.
Daha önümüzdeki günlerde bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi gerekli girişimleri sergileyecektir. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ile bağlantısı olduğu şeklinde yaratılan algılar yanlıştır. Parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'in ilçelerinde gerçekleştirdiği herhangi bir kamuoyu yoklaması yoktur. Önümüzdeki günlerde bu konuda yapacağımız çalışmalardan sonra İzmir'de kamuoyu araştırma çalışmaları Cumhuriyet Halk Partisi'nin bağlantısı olduğu şirketlerde devreye sokacaktır.
Peki anketler yaptırıyor musunuz? Özellikle AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki oy farkı ile ilgili.
Tabii tabii. Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile biz İzmir'de çok açık ara öndeyiz.
Nedir efendim son sonuçlar?
Her ne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi bu konuda matematiksel sonuçları çarpıtarak burada çok güçlü gibi kendilerini göstermeye çalışıp bir çaba, bir algı yaratmaya çalışıyorlarsa bu gerçeği yansıtmadan uzaktır. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dirsek teması olan bazı kamuoyu araştırma şirketleri bu konuda topluma farklı rakamlar sürerek Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iddialarını doğrular nitelikte bilgiler ve neticeler sunmaktadır. Bunlar gerçeği yansıtmadan uzaktır. Tamamen manipüle edilmiş olan sonuçlardır. Cumhuriyet Halk Partisi açık ara öndedir ve umuyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de 30 ilçede 30 yapabilecek bir konumdadır.
Sayın Keskin, siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2 numarası olarak bir anket sonucu verebilir misiniz?
Nasıl?
Yüzde olarak bir anket sonucu verebilir misiniz efendim?
Şu an netice eğer rakam çok öndeyiz yani şey olarak rakam Vermeme gerek yok, çok öndeyiz.
Efendim, İzmirlilerin merak ettiği bir diğer konu ise partinizin göstereceği İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Biliyorsunuz son başvuru süreci 2 Eylül'de sona eriyordu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu başvurusunu yapmadı, süreci takip ediyorum dedi. Geçtiğimiz günlerde bir Ankara ziyareti oldu. Gene bu ziyaretle ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Peki partinizin Büyükşehir adaylığı konusunda Aziz Bey'in dışında daha 4 tane aday var, aday adayı var. Onlar da çalışıyorlar. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi adaylık başvuru süresi 2 Eylül'de son buldu. Ama daha sonra biz biliyorsun Merkez Yürütme Kurulu olarak bir karar aldık.
Hı hı.
Genel merkeze başvurma, istisnai bir şekilde başvurma hakkını tanıdık. Memurlar var biliyorsun. Memurların istifa süresi en son 2 Aralık'ta. Dolayısıyla memur olup da Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olmak isteyenler, farklı gerekçelerle, mazeretlerle müracaatını geciktirmiş olanlarla, özel konumda olan aday adayları ilgili genel merkezimize başvurma hakkını verdik. Sayın Aziz Kocaoğlu da bu özel konumda olan adaylarımızdan birisidir. Genel Başkanımıza geçenlerde gelmiş görüşmüş. Ben tabii görüşmenin içeriği hakkında herhangi bir bilgi sahibi değilim.
Hı hı.
Ama İzmir'de Sayın Kocaoğlu'yla beraber daha başka aday arkadaşlarımız da var. Ben umuyorum önümüzdeki günlerde Sayın Kocaoğlu adaylık başvurusunu gerçekleştirecektir ve o konuda Merkez Yürütme Kurumumuzun İzmir'den Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayı olan arkadaşlarımızla ilgili yapacağı değerlendirmede bir İzmirlere gerekli sonucu açıklayabilecek bir neticeye ulaşırız.
Peki Sayın Keskin, belli bir tarih var mı efendim? Aziz Bey'in başvurması için net bir tarih. Buradan seslendirebilir misiniz?
Yok şu an efendim?
Buradan seslendirebilir misiniz net bir tarih?
Yani şu an bir net bir tarih yok. Daha önümüzdeki biliyorsun işte 2 Aralık'a kadar memurların istifası var. Daha biliyorsunuz aday belirleyip de Yüksek Seçim Kurulu'na, ilçe seçim kurulu'na adayların bildirmesi uzunca bir süre var. Sanırım Aziz Kocaoğlu bu süre diye dikkat ederek gerekli girişimi ortaya koyacaktır.
Efendim, geçtiğimiz günlerde Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İzmir ziyareti vardı. Bir otelde teşkilatıyla buluştu. Teşkilat toplantısı yaptı. Burada yaptığı açıklamalarda Kasım ayının sonunda İzmir adaylarını belirleyeceğini ifade etti Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Peki Cumhuriyet Halk Partisi olarak siz İzmir'deki belediye başkan adaylarınızı ne zaman açıklayacaksınız efendim? Belli bir tarih var mı?
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayları belirleme yöntemiyle bizimki çok farklı. Orada biliyorsun açık oy kullanma var, gizli tasnif var. Yani buraya gelip görüşlerini aldıkları Adalet ve Kalkınma Partisi mensup arkadaşlarımız sandıklara oyları atıyorlar. Sonra sandıklar kapatılıyor, Ankara'ya götürülüyor. Dolayısıyla daha basit, daha kolay işleyebilen ama Toplumun beklentini yansıtmayan bir uygulama. Biz çok geniş kapsamlı bir çalışma götürüyoruz. Olanaklar ölçüsünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını aday belirlemeye katma anlayışındayız. Kamuoyu araştırmaları oldukça uzun zaman alıyor. Yani en hızlı bir şekilde yaptırsanız bile bir yerleşim alanında kamuoyu araştırmasını bir haftadan aşağı bitirmeniz mümkün değil. O nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi tabii o yöntemle uyguladığı için ve o Ankara'da çok dar bir çerçevede değerlendirip sonuca gidildiği için onlar açısından aday belirlemek çok daha basit bir yöntem. Ama bizim gibi çok geniş bir zaman dilimine yayan ve çok kişinin katılmasıyla gerçekleştirilen aday belirlemede elbette ki biraz daha fazla zamana ihtiyaç var. Biz de şimdi kademe olarak götürüyoruz. İşte geçen ayın içerisinde biliyorsun 295 tane adayımızı açıkladık. Bunların içerisinde il belediye başkanı adaylarımız da var. İşte mesela Afyon gibi böyle yerlerimiz var. Şimdi önümüzdeki günlerde aday belirleme çalışmalarımızda netice aldıkça sanırım arada bir parti meclisi toplantısı yapacağız. O toplantıda yine kamuoyuna belli bir sayıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adaylarını açıklama şansını yakalayacağız.
Efendim İzmir'in adayları yeni yılda belli olacak diyebilir miyiz? Belli bir tarih verebilir miyiz?
Tabii yeni yıla kadar belirleriz tabii. Tabii belirleriz.
Efendim bir de özellikle büyükşehir anketlerinde AK Parti kulislerinde ismi Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için geçen Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım da ismi ön plana çıkıyor. Sizden de Aziz Kocaoğlu'nun ismi ön plana çıkıyor. Böyle bir hava yaratılmak isteniyor Binali Bey'le Aziz Bey'in yarışacağı şeklinde. Siz bu şeyi nasıl havayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Acaba şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı konusunda Sarıgül'e davet etti Sayın Genel Başkan adaylığı konusunda. Acaba siz de İzmir'de Aziz Bey'e böyle bir davet mi edeceksiniz adaylığı konusunda, nasıl bir süreç işlenecek efendim?
Şimdi Sayın Sarıgül'le Sayın Kocaoğlu'nun durumları, konumları çok farklı. Mustafa Sarıgül Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaydı yoktu. Geride kalan zaman dilimi içerisinde parti içinde yaşanan bazı olumsuzluklar nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilmişti. Yapılan davet aday adaylığını ilan etmek değildi. Yapılan davet Sayın Sarıgül'ün ve Türkiye Değişim Hareketi'nde çalışan arkadaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmasını sağlamaya yönelik bir girişimdi. Dolayısıyla Sarıgül bu davetin sonunda Sayın Sarıgül de Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma arzusunu ortaya koyunca 9 Kasım'da bir merasim yapıldı ve Sayın Sarıgül'ün Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılması gerçekleştirildi. Şimdi Sayın Sarıgül'ün de İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nden büyükşehir aday olup olmaması o ilde uygulayacağımız aday belirleme yönteminden geçmesiyle mümkün olacaktır. Yani orada kamuoyu yoklaması yapacaksanız kamuoyu yoklamasından, eğilim yoklaması yaparak adayımızı belirleyip eğilim yoklamasından Sayın Sarıgül'ün sandıktan çıkması gerekmektedir. Zaten Sayın Sarıgül de kendisi Eğilim yoklaması yaparak adaylığın belirlenmesi konusunda bir talebi var, bir isteği var. Onu kamuoyuna da açıkladı. Aziz Bey'in konumu farklı. Aziz Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş belediye başkanı adayı. Dolayısıyla Aziz Bey'le ilgili herhangi bir şekilde gel demeye, davet etmeye gerek yok. O zaten evin sahibi konumunda. Sadece Aziz Bey'in adaylık başvurusunu, iradesini partinin yetkili kuruluna yansıtması gerekiyor. Ben onun kısa bir dönemde onu da gerçekleştiğini bekliyorum.
Peki efendim, eğer yansıtmazsa genel merkez ne yapar?
Neden yansıtmasın? Ben yansıtmaması için bir neden görmüyorum. Olumsuzluklar üzerine teori etmeyi hiç doğru bulmuyorum. Aziz Bey Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup, iki dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlığını yapıyor. Ama böyle bir karar varsa zaten şimdiye kadar bunu kamuoyuna açıklardı. Ben öyle bir olumsuz bir gelişme yaşayacağımızı tahmin etmiyorum.
Efendim, partinizin İzmir İl Başkanı Sayın Ali Engin de gene geçtiğimiz günlerde bir genel merkez ziyareti yaptı. Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile 45 dakikalık bir görüşme yaptı. Ve her fırsatta seslendirdiği Karşıyaka Belediye Başkan adaylığı konusunda isteğini ifade etti. Siz partinin iki numarası olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben tabii bu görüşmeyle ilgili bir bilgim yok. Biliyorsunuz daha önce bizim Merkez Yürütme Kurulumuzda alınmış olan bir karar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana kademesinde çalışan arkadaşlarımızın 15 Temmuz tarihine kadar istifa etmeleri gerekmektedir. Bugüne kadar örgütlerimizde bu konuda çok ciddi bir boşa olmadı. İl başkanlığı düzeyinde işte iki tane falan il başkanımız aday oldu. İzmir İl Başkanımızın da bu konuda talebi Genel Başkan tarafından sanırım değerlendirilecektir. Sayın Genel Başkan'ın bu konuda il başkanımızın yaptığı değerlendirmenin içeriğiyle ilgili bir bilgi sahibi değilim. Sanırım bu görüşme herhalde ani netice vermediği için herhalde başka bir zaman dilimine yayılmış durumdadır. Önümüzdeki günlerde il başkanımızla ilgili genel başkanımız hem kamuoyuna hem de parti yönetime gerekli açıklamayı yapacağını bekliyorum.
Efendim, Adnan Keskin'in kafasındaki belediye başkanı profili nedir?
Günümüzde belediye başkanlığı, belediye yönetimi çok kapsamlı hizmetlerle karşı karşıya olan bir kamu kurumudur. Bizim kamu yönetimimizde belediyeciliğin yerel yönetim eklenmesi, siyasal iktidarın, merkezi iktidarın ulaşılmadığı yerlerde yapamadığı hizmetleri yapmakla yükümlü kurum olarak nitelendirilmiştir. Halbuki yerel yönetimlerin tarihsel gelişim çizgi içerisinde çok önemli bir işlevi vardır. Yerel yönetimler demokrasinin beşiği olarak algılanır. Demokrasi kurumsallaşmış, kökleşmiş toplumlarda yerel yönetimler demokrasinin kurumsallaşma ve kökleşmesinde, demokrasi kültürünün içselleştirmesinde olağanüstü hizmet yapmış kurumlardır.
Dolayısıyla günümüz dünyasında da Türkiye'de de yerel yönetimlerin bu demokrasinin kurumsallaşması ve kökleşmesi konusundaki tarihsel gelişim çizgisine uygun işlevini yerine getirebilecek, önemli kararlarda toplumun eğilimlerini, dikkatlerini, özlemlerini içselleştirerek kararlarını o doğrultuda şekillendirecek ve ciddi bir anlamda sosyal boyutu olan, insanların her türlü gereksinimine, ihtiyacına cevap verecek bir anlayışla belediyelerin yönetilmesi gerekmektedir. Yalnız yol yaparak, banket yaparak, otopark yaparak yürütülen bir belediyecilik, fiziki boyuttaki yapılan yürütülen belediyecilik, çağımızın belediyecilik anlayışıyla çakışmayan bir anlayıştır. Sosyal demokrat bir partinin mensubu olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilecek belediye başkanı arkadaşlarımızın, insanlarımızın, bireyimin, toplumumuzun sosyal gereksinimlerine yanıt verecek, kültürel gereksinimlere yanıt verecek çalışmaları yapacak, o konudaki gerekli hizmetleri üretecek bir anlayışla belediye yönetmeleri gerekmektedir.
Efendim tam bu sorunun arkasından şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Şu an itibariyle İzmir'in 30 belediyesi, İzmir'in 29 belediyesi Büyükşehir sizin partinizde. Peki genel merkez İzmir'in mevcut belediye başkanlarından memnun mu efendim?
Şu ana kadar bize bir olumsuzluk gelmiş değil. Arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yaptılar. Zaten 5 yılda bir yerel yönetimde, 4 yılda bir genel seçimlerde yurttaşın önüne seçim sandığın gelmesi, görev başında bulunan, hizmet başında bulunan siyasal iktidarların ve yerel yönetimlerin hem vatandaş hem siyasi partiler tarafından değerlendirmeye yönelik girişimlerdir. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde hizmet yapan belediye başkanları bize ilgili bizi çok ciddi rahatsız edecek herhangi bir şekilde bir yüksülme yansımış değildir. Artık o konudaki değerlendirmeler adaylık belirleme sürecinde derinliğine tartışılacaktır, incelenecektir. Partimizin yetkili kurumları, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan arkadaşlarımızın tekrar aday olup olmaması konusunda gerekli dokümanları toplanan sonra karar verecektir. O kararın sonucunda da arkadaşlarımızla ilgili değerlendirme daha demokratik bir yöntemle hayata geçirecektir.
Efendim İzmir dışında diğer Ege şehirlerini de eğer mercek altına alacak olursak siz aslen Denizli'lisiniz. Büyükşehir statüsüne kavuştu. Aydın, Denizli, Manisa, Balıkesir. Efendim bu Ege kentlerinde partinizin durumu nedir?
Aydın'da biliyorsunuz belediye yönetimi bizde. Çok başarılı bir arkadaşımız var. Muğla'da Cumhuriyet Halk Partisi bir arkadaşımız Merkez Belediyesi'nin başında. İlçelerde de ciddi bir şekilde Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımızın sayısı kabarık bir ciddi bir rakam var. Muğla'da da bütün arkadaşlarım çok başarılı gözüküyor. Manisa'da önemli gelişmeler yaşıyoruz. Manisa'da, Akhisar'da, Salihli'de, Turgutlu'da ve merkezde çok önemli isimler belediye başkanı olarak toplumun karşısına çıkacaklardır. Ben Ege'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimlerde parti açısından başarılı bir sonuç yakalayacağını umuyorum.
Peki efendim, Ege bölgesi için yaptığınız bir anket var mı? Kent bazında.
Hayır, şu an Ege bölgesinin tümünü kapsayan bir anket yapmış durumda değiliz. Sanırım adayların belirlemesinden sonra belki adayların belirlemesi döneminde zaten belediye başkanlarımızın performansını da soruyoruz.
Hı hı.
Yani bir mevcut belediye başkanlarımızla ilgili çalıştıkları yerlerde, onların görev yaptığı ilçelerde, yerleşim alanlarında yalnız partinin oy oranı değil, belediye başkanlarımızın partinin gücüyle uyumu olup olmadığını da kararlaştırıyor.
Hı hı.
Yani belediye başkanlarımızın kamuoyundaki görüntüsü, etkisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin potansiyelinin altında mı üstünde mi, onları da araştırtırıyoruz. Bu adaylık belirleme sürecinde o konuda da çok sağlıklı dokümanlar elimize geçecektir.
Efendim, özellikle Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir yıl öncesine kadar Aydın'a geldiğinde Sayın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun elini tekrar kaldırmıştı. Ama aynı şeyi İzmir'de yapmadı. Bunu nasıl okumamız lazım?
Yani ben onda çok farklı bir şey görmüyorum. Yani o Aydın'a geldiğinde sanırım bir açılış sırasında bu işi. O aslında elini kaldırdı ama adaylık ilanı diye değerlendirmemek gerekiyor. Onun o süreçteki bir başarısını topluma yansıtmayarak bir girişim olarak algılıyorum. Aziz Bey'le ilgili Genel Başkanımızın bir olumsuz yaklaşımı değerlendirmesi olduğunu ihtimal vermiyorum. Aziz Bey de başarılı bir şekilde bu görevini yürütmektedir. Siyasal iktidar bütün engellemelerine, bütün zorlamalara rağmen yani Aziz Bey de çok başarılı bir performans ortaya koymuştur. Moralmen çökertilmeye çalışılmıştır Aziz Bey ve kadrosu. Biliyorsunuz 300-400 yıla varan mahkumiyet talepleriyle davalar açılmıştır. Kadrosunda tutuklanan insanlar olmuştur. Bütün bu güçlüklere rağmen Aziz Bey çelik gibi ayakta kalmasını bilmiş ve İzmir halkına hizmet sunmaya devam etmiştir. Bence Genel Başkanımızın Sayın Kocaoğlu ile ilgili bir olumsuz değerlendirme, bir olumsuz bakış içerisinde olduğuna ihtimal vermiyorum.
Sayın Keskin, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet değerli Ege TV izleyenleri, bir gündem özel programın daha sonuna geldik. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Keskin idi. Adnan Keskin'le İzmir'i, Ege bölgesinde ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim hazırlıklarını konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere.